Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve yeni kameramla birlikte ilk defa video çekiyorum arkadaşlar. Yeni kameram diyorum, yepyeni bir kamera aldım. Onun sayesinde daha güzel videolar, daha özel videolar çekmeyi düşünüyoruz. Ee, bu süreçte gerçekten çok uğraştık, bakındık, didindik ama olsun, elbet bir sonuçta bir sonuca vardık. Şu an neden tek başımayım? Çünkü e, bugün günlerden pazar ve ben de birkaç e, açıklama, hani kendime açıklama gereği hissettim. Bunu e, söyleyeceğim. Başlıkta da gördüğünüz gibi neden video atmıyorum? Gelecekteki planım ne? Hani ne yapmaya çalışıyorum? Bunları söyleyeceğim. Bu aralar video atmamamın sebebi e, gerçekten ekibin de tüm hepsinin sınavları var. E, benim ayrı sınavlarım var ve şu gerçekten bir buçuk iki haftanın içinde kamerayı bul, ayarla, diğer ekipmanları ayarla. Daha hala ekipman gelmediği için yani ses kaydını hala telefondan alıyorum. Hala telefonda şeyim bitmedi, yani ilişkim hala telefonda bitmedi. Çünkü e, yaka mikrofonumuz vardı. E, ev turu videosunda görmüştünüz onu. Lakin yaka mikrofonu e, bizim istediğimiz şekilde çalışmıyordu. Ben yanlış almışım. Hani benim hatam, tamamıyla benim hatam. Daha kolay olacağını düşündüğüm için farklı bir modül şey aldım ama olmadı. Onu geri yolladım. Ondan sonra tripod arayışına geçtim. Tripod'dan sonra bir tane buldum, geri olmadı. Ee, bir tane tripod bulduk, şu an o tripod sayesinde çalışıyoruz. Ondan sonra başka dediğim gibi mikrofon hala ayarlayamadık. Ekipmanlardan şu bir buçuk iki haftadır gerçekten çok şey çekiyoruz. Sürekli kargo geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Garip, evdekiler de şaşırıyor. Ne yapıyorsun sen diyor, niye milleti şey yapıp duruyor falan filan. Neyse, onları halledeceğiz. Şimdi kargolardan gelen bir iki para hani iade şey olacak. Ondan sonra da umarım düzene oturtacağız. Bu dönemde de video gelmemesinin asıl sebeplerinden bir tanesi de ekiple bir olamamamız. Olamamamız. Çünkü ee, nasıl anlatayım bu mevzuyu size? Ekipte hani Batu'nun işi var, işe girdi. Cengiz'in sınavları var. Seyit de aynı. Hani kendi sınavlarıyla uğraşıyor falan filan. Benim sınavlarım bu ayın sonunda başlıyor, Haziran'ın sonunda. Gene o dönemde de hani o döneme kadar birkaç bir şey yaptığımız zamandan sonra Haziran'ın yirmi beşinden sonra inşallah benim okulum bitmiş oluyor zaten. Allah nasip ederse inşallah mezun olacağım. Bundan sonra da Haziran'dan sonra yaz videoları, dışarıda videolar ve hani çok eğlenceli. Gerçekten bizim hem çekerken eğleneceğimiz hem sizin izlerken izle- eğlenebileceğiniz gerçekten çok güzel videolar çekmeyi düşünüyoruz. Planlarımızın arasında var. Ekipman meselesini ayarladığımızda benim bir yandan da video çekmek istemememin sebebi o. Şimdi yine ses kaydını buradan alacağım. Yani telefondan alacağım.
Ondan sonra tekrar aktarım yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım derken hani bir ton kargaşa oluyor. Neler yapabileceğiz diye düşünüyoruz. Şu an hani yani boş durmuyoruz. Video çekmiyoruz tamam eyvallah da yani boş durmuyoruz. Umarım siz de anlayışla karşılarsınız. Umarım ileriki dönemler için bize inanıyorsunuzdur, bize güveniyorsunuzdur. Şu anda kamerayla video çekince biraz da garip oluyor. Kendimi şu tarafta görüyorum ama olsun. Garip şu an gülmemiz, şey yapmamın sebebi o. Dediğim gibi hani herkesin işi gücü var. Ben tek başıma video çekemiyorum. Kameraman bulamıyorum veya bulduğumda hani kartımızın hafızası birazcık şey. Yani şu bir buçuk iki hafta içerisinde arkadaşlar ben size söyleyeyim ne kadar para harcadığımı. Hani şey yapmak için söylemiyorum gerçekten. üç bin beş yüz dört bin beş yüz arası bir para harcadım. Çünkü bu da ne için gerekli? Yani o kadar daha kaliteli videolar, daha bizim de çekebileceğimiz hani böyle içimiz sine sine yaptığımız videolar yapmak istediğimiz için. E, umarım ekmeğini yeriz, umarım başarabiliriz yani. Dediğim gibi bu süreçlerden umarım hep beraber başarıyla atlatacağız. Yani şu an Sedat Peker gibi duruyorum. Oğlum çok garip duruyorum lan vallahi bak. Yani şaka yapmıyorum. Onu oradan kaldırın. Neyse. E, bu espriden sonra da bunu espri, bu espri yapmazsam olmazdı. Ondan sonra dediğim gibi kameraman bulmakta birazcık zorluk çekiyorum. Hani kameranın oyunu suyunu bilmiyorum. Ben de daha yeni alışmaya çalışıyorum kameraya. Ekipmansal dediğim gibi sıkıntılarımız var. Ekipmanda o kart meselesi falan filan, onları da halledeceğiz. Daha rahat, daha güzel. İnşallah gerçekten hani inşallah ekmeğini yiyebiliriz. Uğraşıyoruz, didiniyoruz, çabalıyoruz. Birkaç bir şeyler yatırıyoruz. Birkaç bir şeyler geri almaya çalışıyoruz. Umarım emeklerimizin karşılığını siz de verirsiniz. Ee, inşallah mutlu sona hep beraber ulaşırız. bin aboneye, on bine, yüz bine, beş yüz bine gerçekten umarım birlikte ulaşırız. Ee, bugüne kadar bana destek verdiğiniz için gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Pek fazla da diyecek bir şey de bulamıyorum açıkçası. Hani bu videoyu da hem bilgilenin hem videosuz kalmayın. Neler yapıyorum, neler şey yapıyorum cidden ben de bilmiyorum yani bu aralar. Batu dün mesela benim yerime işe gider misin dedi. Onun yerine işe gittim, cidden kollarım ağrıyor. Buradan Batu'ya da selam olsun canım kardeşim benim. Cengiz'le birlikteyiz. Cengiz'in <laughs> arabasıyla ilgili sıkıntıları var. Milletin nazarı değdi. Adamın bir türlü arabası çalışmıyor. Bir hani bir dua edin çocuğa artık. Benim de hani ödevlerim başlayacak, sınavlarım başlayacak. Bir yandan dediğim gibi ekipmanlarla, bir yandan kargolarla, bir yandan onlar bunlar her şeyle çok saçma sapan şeylerle uğraşıyorum. Ya biz bu, bu yola girerken dediğim gibi hiç asla pes etmeyi düşünmüyoruz. Bu kadar hele para harcadıktan sonra hiçbir şekilde düşünmüyorum. O kadar para harcadım lan, nasıl bırakabilirim? Şapkam televizyona çarptı. İnşallah daha güzel yerler, daha güzel ofis olur. Yani arka plan değişir, mekan değişir. Evde video çekmek gerçekten hani istiyorum. Tabii ki de bu masa, konuşma videoları, böyle sohbet. Yani ben de birazcık daha şey yapabiliyorum böyle. Daha rahat konuşuyorum ama Dediğim gibi dışarıda böyle yemek videoları olur. Gezdiğimiz, gördüğümüz yerler olur, vloglar olur. Her türlü yani bu kamera sayesinde gerçekten çok daha rahat edeceğimi düşünüyorum ben kendi açımdan. İstikrarı her türlü korumayı düşünüyorum. Bundan sonraki planlarımız da şöyle. Ekipmanlarımızın şu an yüzde doksan beşlik kısmı falan hazır. Bir ses için sıkıntımız var. Ses kaydı problemimiz var. Ses kaydını da hani her türlü ya kameranın üstüne bir mikrofon alacağız ya da normal yaka mikrofonlarıyla halletmeye çalışacağız. Onları da hallettikten sonra dışarıda videolar çekeceğiz. Bir lokantalara gideriz, güzel yemekler deneriz, güzel yerlere gezeriz. Hava güzel, yani hava gayet mükemmel. Arada sırada yağmur yağsa da Ankara'da yapacak bir şey yok yani ona da. Ondan sonra benim aklımda cidden yemek açısından, yemek videoları açısından çok e, yani değişik demeyeyim. Yani birilerini de görmüşsünüzdür falan filan ama hani kendimi de tecrübe, yani kendim de tecrübe kazanarak bir videoda çekmek istiyorum dışarılarda. Ne bileyim en güzel hani çiğ köfteciler olur, çorbacılar olur, akşam sokak lezzetleri işte bilmem ne, kokoreçler, onlar bunlar her türlü gezmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Biz bunları yapacağız. Kazandığımız zaman da emin olun daha da güzel şeyler olacak. Umarım anlamışsınızdır. Umarım derdimi anlatmışımdır. Şu an dediğim gibi ekipmansal sıkıntılarımızı halledip sizlerin karşısına en güzel, en profesyonel şekilde çıkmayı düşünüyoruz. Affınıza sığınıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepinize de. Yorumlar kısmında da bunu belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, benim için beni böyle güçlendirecek sizden motivasyon şeyleri de bekliyorum. Kalpler bekliyorum, onlar bekliyorum, bunlar bekliyorum. Hani her şeyi istediğiniz gibi bana yazabilirsiniz. Gelecekteki planlarımız açısından çok güzel işlerimiz var. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.